Azken biz haftalık olarak toplanabilir vaziyetteyiz. Ben bunu kendimce düşündüğüm zaman açıkladığımda 108 yıllık uluslararası bir kuruluşun çok iyi kurgulanmış, üyelikten başkanlığa kadar giden büyüleyici ve heyecan verici sisteminde buluyorum. Geçmesine rağmen yepyeni kalıyor. Bugün sizlere 1500. toplantı anısına özel bir bülten hazırladım. Ne kadar renkli, ne kadar dinamik, ne kadar önemli mesajlar veriyor. Rotary karar verdiğinde yapar. Bugün aramızda çok değerli onur üyemiz Vural Görener ve Avni Kocaman var. Vural Bey ve Avni Bey 19 kulübün de kurucularıydı. 1970 yılında kurulan kulüp 3 yıl sonra kapandı. İlk kulübün kurucuları uluslararası bir sivil toplum kuruluşunu hayata geçirmişler ve bu zoru başarmışlardı. Düşünecek olursak 43 yıl önce bir sivil toplum kuruluşunu hayata geçirmek, üstelik de bir ilçede ve Türkiye'de 12. olarak hayata geçirmek ve bu cesarette yatıyor diye düşünüyorum. Kendilerine ilk temelleri atanlar arasında oldukları için bugün Gülgün Hanım'a, Yücel Hanım'a da birlikte aramızda oldukları için çok teşekkür ediyorum. 1499. toplantımızda bölge başkanımız Esat Kar çok güzel sohbetler yaptık. Çalıştay üzerine konuştuk. Daha sonra beni ve kulübümüzü kutladı. Ayrıca bültendeki yazıyı da hepimizin dikkatine gönderdi. Kendilerine teşekkür ediyorum. Güzel bir çalıştay oldu. Kendisi de çok memnun ayrıldı. Güzel bir çalıştay, yani asamble atlattığımıza inanıyorum. Keyifli oldu. Memnuniyetle ayrıldılar.
Evet.
Başkanım hep beraber.
Acele etmeden şöyle tutalım, ayarlıyoruz. Evet.
Onurlu yılı geride bırakan Rotary Kulübü'nün Bandırma Kulübü başta kuruculuk görevini yapmış ve her aşamasında sadece Bandırma Rotary'e değil, bölge ekonomisine, ülke ekonomisine, istihdamına çok ciddi katkılar sunmuş ve bunu sadece kendi sektöründe de sınırlı tutmayıp sportif, sosyal alanlara taşımış değerli büyüğüm başta Vural Görener ve eşi olmak üzere artık abi dediğim Avni abimiz ve değerli eşleriyle birlikte çok yakından tanıdığım Rotaryen dostlarım, kardeşlerim ve eşleriyle 1500. toplantıda, üzerine basarak tekrar söylüyorum, 1500. toplantıda hem aranızda bulunmanın mutluluğunu hem de beni hatırlayıp bana göre manevi değeri çok yüksek olan bu plaketle ödüllendiren değerli kardeşim Kurtuluş Temur'a, değerli eşlerine ve ona katkı sunan burada bulunan siz değerli dostlarıma, büyüklerime, küçüklerime çok teşekkür ediyorum. Kendinden önce hizmet, hep bunu ben ezberledim artık sloganıyla başlayan, bunu sadece sloganda bırakmayıp bazı dönemlerde çok fazla, bazen rolante götüren ama hep iyi niyetle, samimiyetle bunu yapan bu güzel insanların arasında bulunmak, bu güzel geceyi paylaşmak benim için önemliydi. Değerli genç başkanımızdan böyle bir çağrı alınca dedim ki hiç çekincesiz gelirim. Çünkü günlerden perşembe. Meğer bu akşam bizim eşimizin de ablasının torunun bir düğünü var. Onun için belirli bir zaman sonra aranızdan ayrılmak zorundayım. Onu peşinen sizlere söylemek isterim. Ben çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Elbette sivil toplum kuruluşlarının kendi iç dinamikleriyle birçok konuda başarılı olmaları, hizmet sunmaları mümkün. Ama yerel yönetimlerle işbirliğinin yapılması bu projelerin önünü açar, işi kolaylaştırır ve hepsinden önemlisi bunun kamuoyuna yansımasında çok önemli bir köprü görevi yapar. İlk belediye başkanlığı döneminde çok güzel başarılı işlere imza attık ve bunların açılışlarını da o gün çok fazla tanınmayan, bilinmeyen Rotary Kulübü'nün hakkını teslim ederek yapmanın bir görev olduğunu biliyorum ama mutluluğunu yaşıyorum. Sözlerimi bitiriyorum. İyi bir akşam olmasını diliyorum. İnşallah birileri, bizim torunlarınız nice 1500'lü toplantılarda buluşurlar. Bizim için öyle bir şans elbette yok. Diyor, saygılar sunuyorum hepinize. Teşekkür ediyorum.
Pastayı şöyle çevirebilir miyiz bu tarafa doğru?
Baya baya bir şey.
Hadi bakalım ilerleyin, ilerleyin.
Bismillahirrahmanirrahim.
İlerleyin.
Gülgün Hanım.
Şöyle geçin.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Başkanım siz de geçin yanına.
Hadi. Hadi.
Kesiyormuş gibi yapalım. Kan çıkınca bırak Vural abi.
Hadi bak hakikaten.
Hadi kan çıkınca bırak.
Oo. Böyle çek bakalım. Oldu. Kılıcı sahibine verelim. Bundan sonrakini artık başkan ne yapar yapar bilmiyorum.
Tamam. Elinize sağlık. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Böyle 1500 gibi yuvarlak bir şeye ulaşmış olmak hakikaten hepimiz için bir mutluluk.
Sayenizde, sayenizde sağ olun. Sağ olun. Sizlerin sayesinde teşekkür ederiz.
Bak burada yazıyor 1500. Allah.
Tam seremoni sizde kalmıştı. Değil mi? Estağfurullah. Ne demek? Sağ olun. Gelmeniz yeter bizim için. 1500. Toplantı anısına bize denk gelmiş oldu. Tebrik ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Bir şeyler söylemek istersiniz.
Evet, bir poz resim alalım.
Şöyle.
Evet.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Nasıl arzu edersiniz?
Dostlarımız, sizlerin tekrardan arasında olmak benim için büyük bir mutluluk. Başkanıma ve sizlere bu değerli jestinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hepinizi gördüğüme çok memnun ve mutlu oldum. Harika bir rakam. Büyüklerimizin de dediği gibi 1500. toplantı. İnşallah bunlar 3000, 5000 olmak üzere artık kimin nasibindeyse görmek. Böyle temenni ediyoruz ve hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı akşamlar diyorum. Teşekkür ederim.
Aa, çocuk ne yapıyorsun? Nerede? Ay canım benim.
Kraliçem. Maşallah, maşallah.
Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Osman abim nerede?
Özledim ya.
Yeni yurt dışındadır. Ha, burada mı? Harika.
Bir hafta burada.
Çok iyi gördük maşallah. Harikasınız.
Nasıl delikanlılar?
Süper. Hele kılıcı eline aldı, Allah dedim. Çengeli gidiyorlar. <laughs>
Bir de Allah diye nara patlattı zaten.
Allah sizleri başımızdan eksik etmesin inşallah.
Nasıl patlattı pastayı?
Helal olsun. Yakışır, yakışır. Sizler de iyisiniz.
Ay Allah.
Evlatları iyi, torunları iyi. Görüşüyoruz onlarla.
İltifatları görüyor musun? Diz boyu.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Harikasınız. Ya.